Hepinize selamlar dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar yine Ro Ghoul'dayız. Yine bir gelecek güncelleme duyuru videosu yapacağım arkadaşlar. Bu videomuzda yakın zamanda olacak olan Cadılar Bayramı'na özel yeni bir silah gelecek. Bunu arkadaşlar birazcık detaylıca araştırdım. Alex'in ufak spoilerlarından buldum. Birazcık da başka kanallardan baktım, yani Discord'daki kanallardan. Ve birkaç şey buldum bunlarla alakalı arkadaşlar. Bunları sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar okuldan yeni geldim, yorgunum, sesim biraz kötüyse kusura bakmayın. Nasıl çıkıyor bilmiyorum ama. Her neyse arkadaşlar. Bu yeni gelecek şeyi, Cadılar Bayramı'na özel silahı veya nasıl söylenirse bilmiyorum. Bunu sizlere detaylıca göstereceğim. Bence lafı daha uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben son videomuzda Nishi'nin, yani Nishiki'nin Kagune'sinin rework yiyeceğini göstermiştim. Hatta bayağı bir animasyonu falan vardı. Bayağı da kesinleşmişti. Birkaç gün sonra Alex böyle bir model paylaştı. Dedi ki Nishiki'nin ikinci stage'i var biliyorsunuz. Nishi 1. Buna da rework getireceğini söyledi. Şöyle ufak bir spoiler yapmış. İşte Venom 2'den esinlenmedim falan demiş. Ben Nishiki'nin şeyini yapmak istiyordum. Nishiki 1'in rework'ünün geleceğini videosunu yapmak istiyordum. Sadece bu fotoğrafı paylaşınca yapmak istemedim. Detayı artarsa yaparım. Ama arkadaşlar Alex ufak bir sağ köşe yaptı. Alex'in arkadaşlar şöyle bir video paylaştı. Gözlüğüm kedisine yemek veriyor. Arkada da bir tane modelleme var. Şurada ufak bir kırmızılığı gözüküyor. Sağda da karakteri var. Şu şekilde tam gözükmüyor. Çok bulanık ve gece karanlığında çekmiş. Ekran parlamış. Ama dikkatlice bakarsanız karakter eline değişik bir silah tutuyor. Hatta şu son sahnede birazcık parlaklık azalmış. Kediden dolayı gözükmüyor ama hatta ikinci videoda da göstereyim. Kedinin kafasından gözükmüyor ama arkada ufak da olsa bir spoiler vermiş arkadaşlar. Yeni bir Quinque geliyor arkadaşlar. Muhtemelen Reaper, yani nasıl desem Azrail orağına benzeyen değişik bir böyle Sky tarzı bir silah gelecek arkadaşlar. Cadılar Bayramı'na özel olacak muhtemelen. Ne kadar OP olur bilmiyorum. Geçen sene Cadılar Bayramı'nda Lycan gelmişti ve bayağı OP olmuştu. Ona benzer bir şey olacak muhtemelen.
Daha önceden biliyorsunuzdur. CCG'ye Kayka gelmişti. Alex'in uydurması. Cadılar Bayramı'na özel bir Quinque'ydi. Ondan sonraki sene Koshi gelmişti. Ondan sonraki sene de Lycan gelmişti. Bu sene de Quinque getirmeyi düşünüyor herhalde arkadaşlar. Sizlere bu yeni gelecek Kagune'nin, pardon Quinque'nin nasıl bir şey olduğunu göstermek istiyorum. Ama onu göstermeden önce arkadaşlar Alex Discord'da böyle bir mesaj paylaşmış. Demiş ki bu yapacağım Quinque'yi Dante'nin Inferno'sundan esinlendim demiş arkadaşlar. Dante'nin Inferno'su dediği şey de şu şekilde bir, nasıl, ne deniyor bunu tam bilmiyorum. Tırpan mı, orak mı, o tarz bir şey. Şöyle kemiklerden oluşan, ucunda tırtırlı bir bıçağı olan değişik bir silah. Bundan esinleneceğim demiş. Nasıl gözüktüğünü dair de birkaç yerden görüntü buldum arkadaşlar. İlki gördüğünüz gibi bu şekilde. Deminkine gösterdiğime benzer kuru kafadan böyle bir tırpan var. Rengi de herhalde beyaz olur. Nasıl olur tam bilmiyorum. Bence hoş duruyor. Birazcık oyunun animesine sapsa da güzel olabilir arkadaşlar. Ve de sizlere ufak bir klip göstermek istiyorum. Bir yabancı bir kanaldan buldum. Arkadaşlar klipte Alex bir tane server'a girmiş rastgele. Bu kişi de Alex'in elindeki yeni Quinque'yi görmüş. Kısa bir kayıt almış. Gördüğünüz üzere videoda böyle bir elinde bir tırpan tutuyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu klip hakkında söylemek istediğim tek şey, muhtemelen yeni gelecek Cadılar Bayramı Quinque'miz fazla OP olmayacak. Videoda yanlış görmediysem bir iki tane skill kullandı. Bir tanesi böyle Lycan'ın hareketlerinden bir tanesine benziyor. İrileri atılıp böyle alev tarzı bir şey atıyor. Ona benziyor. Bir tane de böyle dash'li bir şey attı. İki tane falan skill gösterdi. Bence çok OP olmayacak. Ama güzel olabilir. Değişik bir şeye benziyor. Tabi daha getirmesi mümkün, bir sürü animeden, mangadan şeyler varken bunu getirmesi ne kadar doğru bilemem. Orası ayrı bir konu ama arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda böyle değişik bir Quinque gelecek. Başka da bir şey yok. Cadılar Bayramı'nda ne kadar kaldı bilmiyorum. Ama herhalde Ekim'in sonlarında falan oluyordu Cadılar Bayramı. Geldiğinde ben büyük bir zevkle showcase'ini çekerim. Tanıtımını yaparım arkadaşlar. Videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu like atmak isterseniz veya abone olmak isterseniz her ikisini de aşağıdan yapabilirsiniz. Discord sunucumuza da açıklamadaki linkten gelebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.